Abicim hoş geldin. Nasılsın?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi, güzel. Biraz uykulu gördüm seni.
Yani gece gündüz maç seyretmekten bitap düştüm. Salı, çarşamba, <laughs> perşembe, cuma, Süper Lig bitiyor, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi bitiyor, UEFA, UEFA bitiyor, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Şampiyonlar Ligi, UEFA, Süper Lig, Süper Lig, Şampiyonlar Ligi bitap düştük. Ben de yoruldum gerçekten.
Kafamız karıştı artık.
Yemin ediyorum öyle. Çok kafamız karıştı. Kafamız karışmadı da artık sürekli oraya bakmaktan sıkıldım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Maç izliyorum, yayın yapıyorum, sonra dizi izliyorum. Maç izliyorum, yayın yapıyorum, sonra dizi izliyorum. Hayatta başka hiçbir şey yok.
Bir de benle konuşuyorsun.
Bir de seninle konuşuyorum. Tam kaçarken yakalıyorsun beni binada.
Biraz Beşiktaş ve Sergen Yalçın üzerinden sana bunu sormak istiyorum. Çok tartışılan bir konu var. Yıllardır ben çocuktum, tartışılıyordu, şimdi de tartışılıyor. Teknik direktörlerin takım üzerindeki payı kaçtır ya da yüksek midir şeklinde. Şimdi Sergen Hoca takıma ilk geldiği zaman Beşiktaş'tan şu anki başarılar, şu anki oyun asla beklenmiyordu, tahmin edilmiyordu ama Sergen Yalçın'la beraber Beşiktaş gerçekten çehresini bambaşka bir boyuta getirdi. Bu tartışmalara katılıyor musun? Teknik direktörlerin takım üzerindeki payı sana göre nasıl abi?
Ya ben şuna bakıyorum. Hem antik çağa dön, hem işte aydınlanma çağına dön. Binlerce filozof var. Bir şeyler söylemişler. Zamanının önünde sözler söylemişler ama onların onlarcasını bugün filozof olarak tanıyoruz. Teknik direktörlere de böyle bakıyorum ben. Felsefesi olan adam başka. Felsefesini uygulayan adam daha başka. Uyguladığı felsefeyle sonuç alan ve ilham veren adam başka. Sergen Yalçın sanıyorum 3. kademe artık yani. Felsefesi olan bir adam, felsefesini uygulayan bir adam, sonra o uyguladığı felsefeyle başkalarına ilham veren bir adam. Ben bundan sonrası için bir kapı açtığını düşünüyorum Sergen Yalçın'ın. Bu Beşiktaş bir gecede olmadı. Bu Beşiktaş 2020 Şubat'ından itibaren inşa edilmeye başladı. Yani oraya kendi felsefesiyle geldi. Bedelini ödediği tecrübeler var. Alanya'da, Konya'da, Sivas'ta, çalıştığı Malatya'da, neredeyse. Bedelini ödediği tecrübelerle bir felsefe oluşturdu. Bu felsefeyi işleme koydu ve bugüne kadar taviz vermedi. Bu felsefedir işi götüren aslında. İlk maçlarına baktığınız zaman Beşiktaş'ta topu tutan bir takım yaratmaya çalıştığını görüyorsun. Beşiktaş topu tutuyor, çok pas yapıyor, oynuyor, sonuca gitmeye çalışıyor. Bu felsefeye daha fazla parametre koyması için daha çok futbolcuya ihtiyacı var. Bu felsefeyi daha güçlü hale getirmek için malzemeye ihtiyacı vardı. Malzeme bulabildi mi? Bulamadı. İçindeki bazı malzemeleri de çıkarmak zorunda kaldı. Burak Yılmaz'ı göndermek zorunda kaldı. Neden? Çünkü ekonomik olarak ödeyemeyeceklerdi. Caner'i gönderdi. Grup psikolojisine negatif etki yapıyordu. Gökhan gitti. Sakatlık problemleri vardı. Yani aslında kadroda tutabileceği oyunculardı. Niye? Ekonomik problemler ve takım birlikleriyle alakalı olarak bazı problemleri çözmesi gerekiyordu. Eleştirilecek adamlar aldı. Felsefe devam etti sürekli. O felsefeyi uyguluyor bugüne kadar.
Yani Beşiktaş Ramazan ayının başlamasıyla birlikte üst üste puanlar kaybetti, sonra yeniden toparladı. Neden? Çünkü hem Covid'le uğraşılıyor, hem parasızlıkla uğraşılıyor, hem Ramazan ayı başladı, ciddi bir sıkıntı var, hem forvetler arka arkaya gidiyorlar. Buna rağmen iki maçta toparladı. 4-6-0, 4-1, 4-1 ne dersen de bu oyunda aynı futbolu hem Rize'de hem ardından Hatay maçında gösterdi. Ya bu bir felsefe. Felsefesi olan bir adam. Bu kadar basit, net. Yani bir maçı bir takımın başına geçip 4 maç üst üste kazandığın zaman yıldız, büyük hoca benzetmeleri yapılıyordu. Bu dönem artık kapandı. Artık bir felsefeye sahip olmanız lazım. Bir felsefeyle de uzun vadede başarılı oluyorsunuz. Bir gecede olmuyorsunuz. Falanca hocayı getir, ver takımı. Şimdi diyorlar ya Fenerbahçe'ye Mourinho gelsin, Fenerbahçe'ye o gelsin, Galatasaray'a Fatih Terim'den sonra şu gelsin. Olmuyor ve hiç kimsenin felsefeye oturtmasına da izin verilmiyor. O yüzden Sergen Yalçın özel bir konumda. Evet, hocalar takımlara felsefeleriyle geldikleri zaman fark yaratıyorlar. Bu hafta özellikle çok yazıldı Avrupa ve Türkiye basında da Ralf Rangnick'in eğitimciliği üzerinden, değil mi?
Aynen öyle.
Almanya'daki o hareket.
10 tane 11 tane isim var ve hepsi şu an dünya futbolunda çok iyi yerlerde.
Niye Almanlar sürekli gündemdeler? Nagelsmann Bayern Münih'e gitti. Milli takımın teknik direktörlüğüne Bayern Münih'in hocası Flick gitti. Doğru mu? Bir sürü değişiklik oldu. Kaç milyon? Sen de hesap.
Adi Hütter Frankfurt'tan Borussia Mönchengladbach'a 10 milyon euroya gitti. Marco Rose hocamız da Gladbach'tan Dortmund'a 5 milyon euroya gitti. <laughs> Ve Nagelsmann da 33 yaşında 25 milyon euroya gitti. Toplamda 40 milyon euro. 25 günde 40 milyon euroluk bir teknik direktörlük satışı var.
Bir pazar oluştu değil mi? 40 milyon euroluk bir pazar oluştu.
Muhakkak. Muazzam değil mi?
İnanılmaz bir rakam. 40 milyon euroya bir takım kursan Türkiye Ligi'nde şampiyon olursun. Neyse. <laughs> Bu niye böyle? Klopp Liverpool 30 yıl sonra şampiyon yaptı. Ama ne oldu? O da felsefesini getirdi. O felsefe birkaç sene içerisinde Liverpool'a sonuç oluşturdu. Yani teknik direktörler sihirbaz değil, filozof. Almanya'nın farkı da bu. Almanya'yı ve Fransa'yı takip edin. Çünkü oraları üretim üssü. Yüzlerce, binlerce akademi var. Fransa'da da, Almanya'da da. Yüzlerce, binlerce akademide yüzlerce, binlerce hoca var. Ve sadece futbolcu değil, hoca da yetiştiriyorlar. Onun sonucu aslında bu. Geldikleri nokta bu. Yani geriye dönüp Almanya'nın İngiltere futbolundaki etkisini, Hollanda futboluyla ilişkisini, Hollanda futbolunun etkisini acayip bir şekilde anlatabilirim ama buraya yetmez. Ve Türkiye'de de dönüyorum tekrar Sergen Yalçın için dedim ya felsefesi olan adam diye. Felsefesini sadece düşünen değil, uygulayan bir adam, ilham veren adam. Bundan sonra Sergen Yalçın felsefesi mutlaka Türkiye'de bir yerlere gelecektir. Birilerine ilham kaynağı olacaktır. Ben olayı böyle şekillendirmek istiyorum. Beşiktaş sezon sonunda şampiyon olamayabilir. Ama bu felsefe sonsuza kadar kalabilir. İnsanları heyecanlandıran futbol oynatıyor.
Şampiyon kim olur bilinmez Süper Lig'de. Burada haftalardır seninle konuşuyoruz ama bir haber var. Fenerbahçe şampiyon olamazsa 17,5 milyon euroyu kasasında tutacak şeklinde. Çok tartışıldı, eleştirenler oldu, doğru diyenler oldu. Mesela seninle yayından önce de konuştuk. İngiliz tabloid gazetelerinde de aslında bu tarz haberler yapılabiliyor. Bu haberi nasıl yorumlamak lazım, nasıl değerlendirmek gerekiyor?
This question dropped By UEFA derler. Mesela bir soru geldiği zaman gazetecilerden UEFA'nın temsilcisi bu soru UEFA tarafından düşürülmüştür. Yani yok sayılmıştır derler. Ben senin sorun için bunu söylemiyorum, <laughs> yanlış anlama. Bu haberi böyle bir gündemin içerisinde ortaya koymayı gündemin içerisine almak konusunda değerli bulmuyorum. O yüzden İngiliz tabloid gazeteleri bu tip haberler yaparlar tabii ki. Gerçekse içerisindeki rakamlar bir ekonomik olarak yükten kurtulma gibi bir durum varsa bir parça bir köşede olabilir. Ama öbür tarafın getirisini göz ardı edebilir misin? Şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi forma satışı, sosyal rahatlama, büyüme ivmesinin hızlanması. Bunlar acayip büyüklükler. Yani koskocaman devasa bir bonusu mini minnacık iğne ucunu ancak dolduracak kadar bir kazançla kapatmaya çalışmak da hani işi başka tarafından anlamak.
O zaman şöyle sorayım. Mesela sezon bittikten sonra Fenerbahçe Samatta için 6 milyon euro bonservisi verecek. Zorunlu satın alma opsiyonu var.
Ne?
Bu şimdi bir kazanç mı Fenerbahçe için?
Yanlış yatırım. Düşünsene Samatta olağanüstü top oynasaydı, acayip bir top oynasaydı o 6 milyon euroyu güle oynaya verirdin. Şimdi elim muhtemelen gitmeyecek 6 milyon euroyu düğmeye basıp pıt öbür tarafa Aston Villa'nın <laughs> hesabına göndermeye. Yani o başka bir şey. Ghezzal'ı almış olsalardı 6 milyonu tık diye ödeyip oley diyebilirlerdi. Abubakar'ı alsalardı tık diye aynı şeyi yapabilirlerdi. Bilemiyorum. Yani futbol bazen böyle. Bazen yaptığınız yatırımın karşılığını alamazsınız.
NTV'den sevgili Yusuf Kenan Cenk Özkaçar'la bir röportaj yapmış. Çok da güzel bir iş. Buradan da tebrik edelim kendisini. Cenk diyor ki 1,5 yıl boyunca Lyon beni izledi. Buraya geldim, bana 5 yıllık bir kontrat verdiler ve bir yıl için sadece adaptasyon istiyorlar benden. Benden hiçbir şey beklemiyorlar dedi. Ve bu psikolojiyle beraber çok rahat bir şekilde çalışmalarımı yapıyorum diyor. Ne kadar güzel, öyle değil mi? Mesela yazın Cenk için Ali Naci Küçük'le, muhabirimizle ben devamlı konuşuyordum. Trabzonspor istiyordu. Galatasaray istiyordu. Başka takımlar da istiyordu ama şimdi Lyon'a gitti ve orada bambaşka bir serüven yazma imkanına sahip.
Hepimiz düşünüyoruz. Ben düşündüm diyerek hiç kimseye hava atamaz. Raşit Ghezzal'ı düşünmüş Galatasaray. Beşiktaş aldı. Aa biz görmüştük falan diyemez.
Josef'i düşünmedi. Beşiktaş aldı.
Josef'i düşünmediler, Beşiktaş aldı. Daha da acayip bir tarafa. Salah'ı düşünmüşler, Fenerbahçe aldı. Kalkıp bu dakikadan sonra ya biz görmüştük onları diyerek olmuyor bu iş. Düşündüklerini hemen gerçeğe çevireceksin. Çağlar Beşiktaş'a gelseydi olmazdı. Cengiz gelseydi olmazdı. Galatasaray'a gitse olmazdı filan. Bu tip haberleri duyuyoruz. İyi ki gitti çocuklar filan. İyi ki Cenk gitti diyoruz. Hayır, artık o genç çocukların olacağı dönem geldi. Bak Kerem nasıl oluyor? Canavar gibi top oynuyor. Tıkır tıkır. Tabii biraz heyecanlı bir çocuk. Geliştirecek kendisini ama olabiliyor. Bak sana bir örnek vereyim. Ravil Tagir çok iyi bir savunmacı. Gencecik bir çocuk. 17 yaşında. Avrupa'dan geldi scoutlar, izlediler. Baktılar süper dediler. Çağlar Söyüncü'den de daha iyi dediler. Başakşehir'e transfer oldu. Cenk Özkaçar'la ilgili Yusuf Kenan'ın yaptığı röportajdan bahsediyorsun sen. Lyon onun pişmesi için ona bir zaman tanıyor. Türkiye'de Ravil Tagir pişti mi? Hayır, pişirmediler. Niye? Çünkü ligde kalma mücadelesi var. Niye? Aman tecrübelilerle oynayalım hikayesi var. Bu her hoca için geçerli. Aykut Hoca için değil yani.
Kim orada olursa olsun bu derdi güdüyor. Ne oldu? Ravel'in bir senesini kaybettik. Belki milli takımda oynayacaktı.
Lille, Paris Saint-Germain'in önünde şampiyonluğa gidiyor artık. Son 3 maç kaldı. Ve tabii ki orada bir peri masalı da yaşanıyor. Kimin önderliğinde? Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik. Mesela 2011'de Lille Marsilya'nın önünde şampiyon olduğu zaman ileri üçlüsünde Musa Sow, Gervinho ve Eden Hazard vardı. Ama şu anda Jonathan David, Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı var. Neler söylersin abi?
Bununla ilgili bir tweet attım 15 gün önce galiba ya da bir hafta önce. En son şampiyonluğu Lille'in 50 sene sonra gelen en son şampiyonluğu o 2010-2011 sezonu şampiyonluğu. Musa Sow 25 gol atıyor. Eden Hazard yanılmıyorsam 9 asist yapıyor. Gervinho da yine takımın önemli golcülerinden birisi. Eden Hazard'ın ve Sow'un çıkış kulübü Lille ve şampiyon oluyorlar. Bugün baktığınızda Sow Ümraniye'de top oynuyor. Loic Remy Rize'de top oynuyor. Loic Remy de o sene Sow'a karşı Marsilya formasıyla şampiyonluk kovalayan adam. Aynı dönemde Fenerbahçe'de de artık olmadığı için yavaş yavaş yeni kariyeri için yola çıkmış, Trabzon'a doğru gitmiş, işte Eskişehir tecrübeleri yaşamış bir Burak Yılmaz'dan bahsediyoruz. Aynı döneme geri gittiğiniz zaman Burak Yılmaz hani sıradan bir Türk futbolcusu gibi gözükürken Sow transferin yükselen yıldızı, Loic Remy transferin yükselen yıldızı, Eden Hazard transferin yükselen yıldızıydı. Yusuf Yazıcı da Trabzon Lisesi'nde oynuyordu. Bugün Yusuf Yazıcı'yla Burak Yılmaz, ikisi de yolu Trabzon'dan geçmiş olmaları bence çok önemli, altı çizilmesi gereken önemli bir şey. Lille'i 10 sene sonra şampiyonluğa taşıyorlar. Diğer iki isim de çok değerli oyunlar oynadılar tabii. Loic Remy de Sow da geldi Fenerbahçe için burada çok büyük başarıya imza attı. İkisi de Türkiye'de, biri Ümraniye'de, birisi Rize'de oynuyor. Futbol enteresan ama ikisinin temelinde de lider oyuncular var, yetenekli oyuncular var. Yetenekli, Eden Hazard yetenekli, Sow yetenekli, Gervinho yetenekli, Yusuf Yazıcı yetenekli, yetenekli olmasa almaz elin oğlu. Zeki Çelik yetenekli, yetenekli olmasa almaz elin oğlu. Burak Yılmaz, David için, aslında David'le Loic Remy oynayacaktı sezon başında. Burak Yılmaz üçüncüydü. Loic Remy Rize'ye gönderdiler. David olmadı, birinci adam Burak oldu. Bir adam birinci adam oluyorsa o adamın mayası sağlam bir adamdır. Futbol için konuşuyorum bunu. Zaten her zaman winner'dı. Çocuklar ilham alsınlar Burak Yılmaz'dan. Bizdeki Burak Yılmaz algısı Fener'e giderse Fenerli olduğu için diğerleri, Galatasaray'a giderse Galatasaraylı olduğu için diğerleri, Beşiktaş'a giderse Beşiktaşlı olduğu için diğerleri, Trabzon'a gider. Yani ya benimsin ya toprağın, artık bu kafadan vazgeçin. Burak Yılmaz çok büyük futbolcudur ve liderliğini de ispat etmiş bir adamdır. İkisinin Trabzon'dan yolunun geçmesi de bambaşka bir hikaye. Bak, Trabzonspor Türkiye'de önümüzdeki yıldan itibaren yetenekli, genç, 18, 19, 20 yaşındaki birçok futbolcuyu bünyesine kattı. Onlarla önemli bir yolculuğa çıkıyor. Yusuf Yazıcı onların idolü oldu her defasında. Burak Yılmaz da Türk futbolu golcülerinin idolü olmalı. Mükemmel bir hikaye. 10 yıl önce 10 yıl sonra yapmış olduk böylece. Lille'i tutuyorum. Yani hiç hayatta öyle bir tutma tarafım yoktur benim. Lille umarım Fransa Ligi'nde şampiyon olur. Hadi ben kaçtım Uğur. Çok, çok, çok tuttun beni ya.
Abi çok teşekkürler.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ağzına sağlık.
Bay bay.